Merhaba sevgili arkadaşlar, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Newton Yayınları Adım Adım Zirveye Matematik Soru Bankası sayfa otuz otuz bir test beşin sorularıyla videolarımıza devam edelim. Sevgili gençler, ilk sorumuzda videomuza başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet arkadaşlar, hazırsak ilk sorumuza videomuza başlayalım. Evet sevgili arkadaşlar, test beşin ilk sorusuyla videomuza başlayalım. sekiz ve on iki sayıların en büyük ortak böleni kaçtır diyor. Gençler sekiz ve on ikinin E B O B'unu ihtiyacım var. Şöyle sekiz ve on iki yazıyorum. E B O B'u bulmak için bölen listesinden faydalanacağım. ikiye böldüm sekizi ikiye bölersek dört, on ikiyi ikiye böldüm altı. Her ikisini böldüğü için işaretliyorum. Tekrar ikiye böldüm iki, altıyı ikiye böldüm üç. Her ikisi bölündü işaretledim. ikiye böldüm bir, üç bölünmedi ve üçe böldüm bir. Buradaki sayıların çarpımı bize evet sekiz ile on ikinin E B O B'unu verecek. E B O B sekiz ve on iki diyorum. iki üzeri ikiden dört olur. sekiz ile on ikinin E B O B değeri gördüğünüz gibi burada sorumuzun yanıtı C şıkkı olur diyelim. Evet, geçelim ikinci sorumuza. Şöyle bir tık kalınlaştıralım. İkinci soruya geldiğimiz zaman otuz ve altmış sayıların en büyük ortak böleni kaçtır demiş. Evet, şöyle boyutu ayarlayalım. Peki otuz ile altmışın E B O B'unu istiyor yine. otuz ve altmışı ikiden başlayarak bölebiliriz gençler veya sıfır ile bittiği için ondan başlayarak da bölebilirsiniz. ikiye böldüm on beş, altmışı ikiye böldüm otuz, her ikisini böldü işaretleyelim. ikiye böldüm on beş bölünmedi. otuzu ikiye böldüm on beş. Şimdi üçe bölüyorum beş, on beşi böldüm beş. Her ikisi bölündü ve beşe böldük bir. Evet, her iki sayıyı böldüğü için işaretliyorum. O halde otuz ve altmışın E B O B'u bakın bu şekilde de parantez içinde yazar. Alt tarafa E B O B yazarsam iki çarpı üç çarpı beşten bunların E B O B'u otuzdur ve aradığımız yanıt A seçeneği olur deriz. Evet, üçüncü soruyla devam ediyorum. Aşağıda verilen asal çarpan algoritmasında her harf farklı bir doğal sayı temsil etmektedir. Buna göre E B O B A B ifadesinin değerini istiyor. Şimdi burada harf değişti mi değişmedi mi? Buna dikkat edeceğim. A ikiye bölündü C oldu. B bölündü D oldu. O halde iki hem A'yı hem B'yi böldüm. C ikiye bölündü E oldu. D gençler ikiye bölündü F oldu. Yani iki hem C'yi hem D'yi böldüm. E üçe bölündü bir oldu. Bakın F bölünmeden aynen geldi. O halde burada üç F'yi bölmediği için işaretlemiyorum. E, F sadece beşi böldü. beş sadece F'yi böldü. bir oldu. O halde buradan E B O B'umuz iki çarpı ikiden dört olur diyelim ve aradığımız yanıtı Bursa seçeneğinde doğru yanıt olarak işaretleyelim. Dördüncü sorumuzda verilenlere göre EBOB A B'yi istiyor. Şimdi gençler EBOB A B'de eğer asal çarpanların çarpımı şeklinde verildiyse, evet, ortak olan tabanlardan kuvveti küçük olanları alacağım. Bakın ikiler ortak, kuvveti küçük olan iki üzeri biri aldım. Çarpım beşler ortak, beş üstü bir gençler kuvveti küçük olduğu için bunu alıyoruz. yedi ortak değil, almıyorum. O halde iki üzeri bir iki demekti. beş üzeri bir beş demekti. Bu ikisinin çarpımı on yapar. Aradığımız yanıt Ceyhan seçeneği olur diyoruz. Evet, devam ediyorum ve beşinci soruya geçiyorum. Verilenlere göre EBOB A B'yi istiyor. Şimdi gençler baktığımız zaman evet iki var, aşağı tarafta iki yok. üç var gençler, aşağıda yok. beş B'de var, A'da yok. yedi B'de var, A'da yok. O halde ortak asal yoksa bu iki sayı aralarında asal demektir. Aralarında asal demek de gençler EBOB'ları bir olduğu anlamına gelir ve denizde aradığımız doğru cevaptır deriz. Evet, birden başka ortak bölenlerin olmadığını görmüş olduk. Evet, altıncı soruda on sekiz ile otuz beş sayıların en büyük ortak böleni istiyor. Şimdi gençler on sekiz sayısı ile otuz beşe bakarsam, e, gençler bu iki sayı aralarında asal sayılardır. Bakın on sekiz sadece iki ve üçe bölünür. Asal sayı olarak otuz beş de beşe ve yediye bölünür. Birden başka ortak bölenleri yoktur. EBOB'lar birdir deriz. İstersek şöyle yine iki, üç ve beşe bölerek bakalım gençler. ikiye böldüm. on sekiz ikiye bölün dokuz, otuz beş bölünmedi. Ortak böleni olmadığını gösterelim. Birden başka ortak bölenim olmadığını göstereceğim. üçe böldüm üç, otuz beş bölünmedi. üçe böldüm bir, otuz beş bölünmez. otuz beş beşe bölündü yedi, yediye böldüm bir. Bakın ortak çıkmaması bunların bir olduğu, ortaklarının sadece bir olduğu anlamına gelir. Yani bu iki sayı aralarında asaldır. A şıkkı da sorumuzun doğru yanıtıdır. dokuz ve on iki sayıların en küçük ortak katı, yani ekokunu istiyorum. Yine bölen listesinden faydalanırsam ikiye böldüm dokuz bölünmedi, on iki bölündü altı, ikiye böldüm üç, dokuz bölünmedi, üçe böldüm bir, üç ve üçe böldüm bir. Bu sayılarımızın en küçük ortak katı ekoku. Buradaki tüm sayıları çarparız. ikinin karesi çarpı üçün karesinden dört kere dokuz otuz altı olur. Ve aradığımız yanıt da Ceyhan seçeneği doğru yanıt olur deriz. Evet, geçiyorum sekizinci soruya. iki ve beşin ortak katı olan üç basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır diyor. Şimdi iki ve beşin ortak katı olacak ve evet en küçük üç basamaklı sayı olacak. iki ile beşin ortak katı dersem bakın iki ve beş çarptığımız zaman aslında bu sayı onun katı olacak.
Verilenlere baktığımız zaman gençler onun üç basamaklı en küçük katı yüzdür. on çarpı ondan yüz demektir. Aradığımız yanıt da A seçeneği olur deriz. Evet, ekok altı, otuz altı. altı ile otuz altının ekokunu istiyorum. Gençler şöyle bir kuralımız var. Öncelikle onu hatırlatalım. Eğer x ve dört x gibi iki sayı varsa, yani bir sayı diğer sayının tam katıysa ekokları büyük olan sayıya yani dört x eşittir. EBOB da küçük olan sayıya eşittir. Bakın otuz altı altının tam katı. O halde ekok altı ile otuz altı, altı ile otuz altının ekoku burada otuz altı tam katı olduğu için büyük olan sayı ekoktur. Aradığımız yanıt da Ceyhan seçeneği olur deriz. Evet, onuncu sorumuzda verilenlere göre A ile B'nin ekokunu istiyor. Evet, en küçük ortak katta gençler ekokta tabana ortak olan asallardan gençler kuvveti büyük olanları ve ortak olmayan her sayı alınır. Bakın ikiler ortak, kuvveti büyük olan iki üzeri üçü aldım. Çarpı üçler ortak, kuvveti büyük olan üç üzeri dördü aldık. ikinin küpü çarpı üçün dördüncü kuvvetinden aradığımız yanıtı Denizli seçeneğinde işaretleriz. on birinci soruda verilen e, ifadelerin sonuçları birer tam sayıdır. Buna göre A yerine yazabilecek en küçük pozitif tam sayı nedir diyor. Gençler A bölü üç ve A bölü beş sonuç olarak birer tam sayıysa A üçe ve beşe bölünen bir sayıdır. Yani üç ile beşin en küçük ortak katını arıyoruz. Evet, üç ile beşin en küçük ortak katı. Bakın aralarında asal sayıların ekoku bulunurken bu sayılar çarpılır ve evet ekok bulunur, bu sayımız da on beştir. Buradan C şıkkı aradığımız doğru yanıt olur diyelim. Evet, on ikinci soruda iki ve üçe bölündüğünde bir kalanı veren bir basamaklı en küçük doğal sayı kaçtır diyor. Yani bir eksik olsaydı, yani bir kalanı verdiği için bir eksik olsaydı sayımız hem iki hem üçe bölünecekti. Yani iki ile üçün en küçük ortak katı olacaktı. Evet, iki ile üçün en küçük ortak katı iki kere üçten altıdır. Şimdi bir eksik olsaydı altı idi. O halde sayımız bir fazla olduğu için altıya bir ekliyorum. Burada en küçük sayımız yedidir. Aradığımız yanıt da Ceyhan seçeneği doğru yanıttır deriz. Evet, on üçüncü soruya geçiyorum. sekiz ve on sayıların EBOB'u ile ekokunun çarpımını istiyor. Şimdi gençler sekiz ile onun, evet öncelikle EBOB'unu ve ekokunu bulmak için şöyle asal çarpanlara ayıralım. ikiye böldüm dört, beş ortak olduğu için işaretledim. ikiye böldüm iki, beş bölünmedi. ikiye böldüm bir, beş bölünmez ve beşe böldüm bir. Bakın burada EBOB'u E sadece iki olduğu için iki işaretledim. Ekok'ta da tüm sayıları çarpıyoruz. bir, iki, üç tane iki. iki üzeri üç çarpı bir tane beşimiz var. Buradan da kırk iki olur. Bizden bu ikisinin çarpımını istedim. Evet, ne yapıyorum? Şöyle silgimizi alalım. EBOB iki idi. Ekoku kırk oldu. iki kere kırktan seksen olur diyoruz. Buradan gençler gördüğünüz üzere evet, ne yapıyorum gençler? Deniz seçeneğini işaretliyorum. E şöyle bir de kuralımız var gençler. İki sayının çarpımıyla EBOB'unun ekokunun çarpımı birbirine eşittir. Bakın biz buradan sekiz ile onu çarpsaydık da yine seksen sonucunu elde edecektik diyelim. Evet, buradan D seçeneğini gösterdik ve on dördüncü soruya geçiyorum. Ardışık iki doğal sayının ekoku EBOB'unun yirmi katıdır. Buna göre bu sayıların ekoku kaçtır? Şimdi gençler ardışık iki doğal sayı aralarında asal demektir. Aralarında asalında EBOB'u her zaman birdir. EBOB bir. Ekok da gençler bunun yirmi katıymış. O halde ekoku birin yirmi katına yirmidir. Bizden ekokların kaç olduğunu sormuş. Gördüğünüz gibi buradan Bursa seçeneği doğru yanıtımız olur diyoruz. Evet, on beşinci soruda yukarıda verilen işlemin sonucunu istiyor. Evet, yedi ile sekiz ardışık sayılardır ve EBOB'ları birdir. Evet, dört on ikiye geldiğim zaman gençler bakın birbirinin katı sayılardır. Büyük olan sayı ekoktu. O halde bunların ekoku evet on ikidir. Bunların toplamı da on üçe eşittir. Aradığımız yanıt Bursa seçeneği olur diyoruz. Evet. on altıncı soruda altmış ve yetmiş iki litre kovalardaki sular hiç artmayacak ve birbirine karışmayacak şekilde eşit hacimli şişelere doldurulacaktır. Buna göre bir şişenin alabileceği su miktarı en fazla kaç litredir? En fazla hem altmışı hem de yetmiş ikiyi bölen en büyük sayı miktarıdır. Yani bunların EBOB'u kadardır. ikiye böldüm otuz, otuz altı. Her ikisini böldü işaretledim. ikiye böldüm on beş, on sekiz. Her ikisini böldü işaretledim. ikiye böldüm dokuz, on beş bölünmez. üçe böldüm üç, beş. Her ikisini böldü işaretledik. üçe böldük bir, beş bölünmedi. Ve beşe böldüm bir. Bakın buradan bunların EBOB'u evet, yuvarlak içerisine aldığım sayıların çarpımı ikinin karesi çarpı üçten dört kere üç on iki litre olur diyoruz. Ve A seçeneğini doğru yanıt olarak işaretliyoruz. Evet, on yedinci sorumuzda iki çalar saatten biri on dakikada bir, diğeri on beş dakikada bir çalmaktadır. Bu çalar saatler birlikte ilk kez on ikide çaldığına göre ikinci kez saat kaçta birlikte çalarlar diyor. on ile on beşin ortak katında, evet en küçük ortak katında tekrar birlikte çalarlar. onu ikiye böldüm beş, on beş bölünmedi. üçe böldüm beş, beş bölünmez ve beşe böldük bir. Buradan ekoklarım iki çarpı üç çarpı beşten otuz dakikadır. Şimdi on ikide tekrar on ikide çaldığına göre otuz dakika sonra tekrar birlikte çalarlar. Bu da gençler ne yapar? Şöyle sıfır sıfır otuzu topladığımı düşünürsem on iki otuzda tekrar birlikte çalarlar deriz. Ve Bursa seçeneğini doğru yanıt olarak işaretleriz. Evet, on sekizinci ve son soruya geçiyorum. Ahmet'in elinde cevizler dörderli ve altışarlı saydığında her seferinde bir ceviz, bir adet ceviz artıyor. Buna göre Ahmet'in elinde en az kaç tane ceviz vardır diyor. Yani işte bir eksik olsaydı dörder ve altışarlı ayırdığına göre dört ve katın altının katı olacaktı. Ama bir eksik değil, unutmayalım. O halde dört ile altının öncelikle ekokunu bulmak için ikiye böldüm. iki, üç. ikiye böldüm bir, üç bölünmedi, üçe böldüm bir. Bakın bu sayıların çarpımı dört ile altının en küçük ortak katını verir. ikinin karesi çarpı üçten dört kere üç on ikidir. Şimdi bir eksik olsaydı on iki ise on ikiye bir eklersek ceviz sayısı en az on üçtür. Aradığımız yanıt da Ceyhan seçeneği olur deriz. Evet gençler, bu sorumuza videomu burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.